Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Spike'ı tanıtıyoruz. Evet, Spike. Ve Spike'ı tanıttıktan sonra da şöyle bir benim böyle bir cüzdanım var. Nerede, dur. İşte böyle. Evet arkadaşlar. Önce Spike'ı tanıtalım. Böyle çok sivri bir dikenli bir kaktüs. Böyle. Allah! Kamera düştü. Arkadaşlar, Defne mesaj yolladı. Neyse. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, kaktüsümüzü yani Spike'ımızı kenara alalım. Şimdi de cüzdanımı göstermeye ben başlayayım. Aa, gene kamera düştü. Durun arkadaşlar, kamerayı çevireyim. Şöyle. Böyle Star Park şeyi. Şu kısımda paralar var. Arkadaşlar. Şurada Brawl Stars kartlarım var. Şu kısımda da özel kartlarım var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi 20 abone yapalım beni. Hadi 20. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. 20 aboneye özel bir Brawl PKXD videosu gelecek. PKXD mi olsun ya? Neyse, PKXD videosu gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.